Tamam. Ben bir şey demiyorum Sait abi, yani yengem bak şimdi aklında kalmasın diyorum yani.
Evet.
Havaların kötü gitmesiyle beraber insanların psikolojileri de olumsuz yönde etkilenmektedir. Çünkü hepimiz biliyoruz ki güneşli havalarda insanlar kendilerini daha enerjik hissediyorlar, daha mutsuz hissediyorlar. Fakat böyle hava karanlık olduğu zaman, kapalı olduğu zaman kişi kendini mutsuz, huzursuz, keyifsiz, böyle kederliymiş gibi hissediyor. Hiçbir şey yapmak istemiyorlar, yataktan çıkmak istemiyorlar, işe gitmek istemiyorlar. Günlük hayatlarında neler yapıyorsa aktivite anlamında hiçbir şeyi keyifli bir şekilde yapmadan sürekli yatmak, evlerine kalmak, kapıları pencereleri kapatıp karanlık içerisinde kalmak istiyorlar. Bu da kişide çeşitli psikolojik sorun ve sıkıntılar yaratabiliyor. Depresyon olsun, kaygı bozuklukları olsun, işte insanlardan uzaklaşma, asosyallik olsun birçok çeşitli psikolojik sorun ve sıkıntılara sebep oluyor. Onun için bizim önerimiz gün ışığında, güneş olmasa bile kişinin en azından 15-20 dakika bile olsa dışarıya çıkması, yürüyüş yapması. Çünkü yürüyüşle beraber biliyorsunuz mutluluk hormonumuz çok fazla salgılanıyor. Onun için kısa böyle iş eğer yoğun çalışıyorsa, mecbur işe gittiyse en azından iş yerinde kısa küçük molalar vermesi, çok fazla tüketmeden kahve olsun, çay olsun tüketiminin sağlanması, kişinin kendini mutlu hissetmesi için işte arkadaşlarıyla beraber görüşmesi, ailesiyle daha çok vakit geçirmesi, çeşitli etkinliklerde bulunması, eğer sevdiği bir hobi varsa ona daha çok yoğunluk vererek psikolojik anlamda kendini daha iyi hissetmesi için adımlar atması gerekiyor. Evet, havalar bizim psikolojimizi etkiliyor ama hava ne kadar iyi de olsa, kötü de olsa insanın psikolojisi kendine bağlıdır. Onun için kendimizi mutlu ve iyi hissetmemiz adına kendimiz için attığımız adımlar bizim psikolojik anlamda kendimizi iyi hissetmemize fayda sağlayacaktır. Havaların kapalı olmasıyla beraber insanlarda bir mutsuzluk, umutsuzluk, böyle kendini kötü hissetme, psikolojik anlamda bir çökkünlük yaşıyorlar. Bu yüzden kendilerini sinirli, öfkeli hissedebilirler ama bu havadan kesin kaynaklı gibi bir net bir şey söyleyemeyiz. Havanın etkisi var mıdır? Tabii ki vardır ama kişide eğer öfkeyle alakalı bir yatkınlık varsa hava güneşli de olsa kişi kendini öfkeli hissedebilir.
Havalar kapalı olduğu zaman iş etkiliyor tabii ki genel olarak.
Soğuklarda kimse dışarıya çıkmıyor. Herkes kendini depresif, içine kapalı hissediyor. Bu da tabii işi etkiliyor yani. Soğuk havada güneşli havalar gibi olmuyor. Biraz daha sinirli, agresiflik, bir tedirginlik, içe kapalılık oluyor tabii ki.